Diğer arabamız bu yıl çıkan Toyota Fast and Furious serisinden Toyota Soarer arabasını açacağız. Gösteriyorum. Bende bu var. Bu da var. Bu yok. Bunu açacağız. Fast and Furious Tokyo Drift sanırsam ve arabamızı açıyoruz. Tanrım bana güç ver. Burada da işte Vulcan yazısı falan yazıyor. Bugün bunu Arman'dan buldum. Arman'dan satın aldım. Gittim Arman'dan buldum. Arman'dan satın aldım. Satılıyor. Bir de Mustang vardı. Bunu Japoncuyum. Bunu satın aldım. Arabamızı incelemeye başlıyoruz. Kutusunu kaldıralım. Vulcan yazımız var burada. Burada farlarımız var. Farlarımızı yapmışlar. Rengimizi kırmızı. Arka stop detaylarını yapmışlar. Ve Toyota yazımız var. Ve spoiler yapmışlar. İki çift egzozumuz var. Tekerleklerimiz, bu tekerlekler kauçuk mu? Bakayım. Evet, tekerlekler kauçuk. Ya da plastik mi? Evet, tekerlekler plastik. Tekerleklerimiz böyle. Jantımız böyle. Yanı şey yuvarlak olan bir yanında yuvarlakın yazısı ve bir şey fark ettim buraya kapı açma şeyini de yapmışlar. Bu arabaya 10 üzerinden 10 kanka ve sileceklerimizi yapmışlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.